Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Aha bu çaldı. O çaldı.
Hızlı oyun hızlı.
Bana vuracağım.
Ben çalmadım, sen çaldın.
Su yok mu ya?
Var.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
O çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı? Ya kim çaldı?
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Tavuğu kim çaldı?
Bakın. Son kez tarif ediyorum bak. Ebemin tavuğunu kim çaldı?
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Çalsa çalsa bu çalar. Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım. Sen çaldın.
Oğlum boya çıkıyor lan.
Ebemin tavuğunu kim çaldı?
Ben çalmadım. Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Kısa tutun beyler şeyi.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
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 Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben hiç çalmadım hiç.
Ya kim çaldı?
Lan sen çaldın ne demek?
Ben çalmadım.
Gariban o çocuk. Ey kafa ey kafa ey. Ya kim çaldı?
Sen
Helal olsun.
Yavaş yavaş.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Lan ne çaldı?
Kamil'i senin vermedin işte.
Kim çaldı?
Kim aldı?
Ben çalmadım.
Bunlarla mı gitti
Ya kim çaldı?
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı. Ben çalmadım. Ya kim çaldı? Bu çaldı.
Gerek yok. Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Sen çaldın.
Yapmayın be.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Tavuğu bulamadım. Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ben çaldım.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ben çaldım.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Uyuyordu lan.
Kafayı taktı. Sen çaldın.
He?
Ben çalmadım.
Niye abi?
Kim çaldı?
Ben çalmadım.
Hadi alkışlayalım.
Niye sen çalmadın? Kim çaldı? Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ya ne yapayım abi, adam
Tamam arkadaşlar, tavuk duruyormuş.
Yanlış şey, tavuk buradaymış kardeşim ya.
Tavuğu bulduk. Tavuk buradaymış.
Olsun abi, canı sağ olsun.
Sağ olun.